Anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber pik bir karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kazeyi 1000 kupa yapmaya çalışacağız.
Fan out, everyone.
Durun şuradan sesi indireyim. Ayarlar. İşte böyle daha iyi.
Fan out, everyone.
Ve ses efektlerini yükseltelim. Neyse, yavaş çekimde daha iyi oldu. Artık ses efektleri yok. Yok. Aferin gerizekalı. Dur şimdi. Böyle daha iyi işte.
Please, let us end this gently.
Ve ben Kaze main'im. Eskiden Kit main'im ben.
Even a storm can be elegant.
Eskiden derken 3 gün önceden bahsediyorum ha. Haberiniz olsun. Ve böyle yaptım profilimi. Zaten Kit'in ünvanı var bende. Miyav.
Feline frenzy.
Bakın böyle. Ustalık ödülü zaten alındı diye gidiyor. Hiçbir karakterim ise böyle max değil yani. Sadece Kit böyle. Hatta main'im olduğu için Mystery'de kostümü var. 3 tane yani.
Cat's got your tongue? Yes, I have.
Bence Petrus Kit de çok güzel. Kit Boxer da çok güzel. Ama bence en iyisi Kit Boxer çünkü destansı kostüm.
Friends forever.
Neyse. Şimdi Kaze main oldum. Bir de Leon'da açacağım. Yani 3 tane main'im var.
A gentle fan, a mighty wind.
Kaze, Kit ve Leon.
Let this be a gentle lesson.
<laughs> Is this really your best?
Durun. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben normalde Cordelius'u açacaktım. Ama Cordelius'u yani Kaze'yi bırakıp Cordelius'u açabiliyordum istesem. Ama ben bırakmadım. Çünkü bu dünya onun en güçlü karakteri dostum olsun. Tüm param senin olsun Kaze. Kaze. Buraya montajladım. Ama şimdi umarım bu arada montajlamadıysam yorumlara yazın. Bu dakikayı diyerek. Zaten şurada yazıyor. İşte burada. Oyuncu aranıyor. Okuyamadım.
5 minutes later.
Evet. O tahmin ettiğiniz gibi.
My, such rude company today.
Such a road company.
Bu arada Ultra efsane karakter
A cherry blossom falls, so do you.
kredisi 5500 kredi oluyor.
Grace guides my every move. You bring the flame.
Direkt öldüm lan bunu. Nasıl da direkt öldüm. Şimdi
Graceful entrance.
Graceful Entrance. Dur şimdi. Seni de açalım. Daha rahat yapalım. Tamam, şimdi böyle daha iyi. Yanıma birilerini mi alsam?
Fan out, everyone.
Bu arada burada gösteriyor, burada yazıyor, isterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Hadi. Ya bugün 24.000 kupa mı olsam lan kazeyle? Bayağı yakınım. Bir 3 kupa daha kasam şuraya geliyorum. 300 kupa kasınca kasmam gerekiyor. Sadece 303 kupa kasmam gerekiyor. Entity 303. Bu nereden aklıma geldi?
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şimdi birazcık aldım. Şimdi dünyadaki en iyi dart atışını yapıyorum. 12'de vurmam gerekiyor tam. Böyle. Dart atışı mı lan bu? Hayır, dünyanın en iyi bıçak atışı. Evet, Adam Akbar diye birisi ölmüş.
I insist. No need to apologize.
Şimdi bu dersi öldürmüş. Kendinizi
A worthy challenger. Sage cuts.
bir beni öldürdü. Ne bakıyorum?
My, such rude company today.
Angelo.
I spilled the tea, literally.
Arkadaşlar biraz hastayım bu yüzden.
No worries. I'll recover quickly.
Onun vuruş ne ya? Adam bana tek attı.
Forgive me.
Şimdi bugün 500'e kasmaya çalışacağım.
I'm not used to violence.
Kupama bakacaktım. Belki ödül gelmişti, ne güzel.
On point. Oh my, no worries. I'll recover quickly.
Direkt dalmamam gerekiyor. Ona geldiğini aldım. Ama bu Supercell bu 10 yengeç karakter değil mi? Niye dalıp direkt öldüremiyorum? Supercell'e cevap alamadık, beni duymuyor. İnşallah bu hesabı izliyorsunuzdur. İzlemiyorlar ki. Niye izlesinler acaba?
Yeah, a little calm. I cannot permit that.
Keşke altınım olsa da Kaze'yi maxlasam 9 seviye şu an.
I cannot permit that.
Zar zor ki şey öldürdük Shelly'yi. Burada bir Dynamike var. O make me Dynamike o.
I struggle, but my beauty must endure.
Kaldı ama ben sadece ikili. Enayi ki. Hesaplaşma. Sana hesap soracağım, gel buraya.
This is most unbecoming. Too much fandom. The lotus bloom. Forgive my intrusion. I mean no harm.
Yani böyle yapacaksın. Evet, yani 50 kaldı. Evet. Şimdi tekrar maça girelim. Artık daha fazla kazanıyorum.
Please, let us end this gently.
Ve dünya Dünya büyüklüğünde kazandım. Dünya şöhreti kazanıyorum diyor. Tamam, dünya büyüklüğündeki kazeyi gördük. Bize saldırmaz inşallah.
You wrinkled my kimono.
Bak.
Fading like a whispered secret.
Kadgir beni öldürdü. Kadgir.
Forgive me, I'm not used to violence.
Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Hadi bay bay. Dur, şunun fotosunu almam gerekiyor. Ha, şurada. Hepinize görüşürüz. Bay bay.